Evet, dümen kontrol ediyor muyuz? Evet. Evet, sancak 10. Çevremizde gemi var mı çocuğum? Yarım yok. Hı. Sancak Alaban'dan.
Pan pan, pan pan, pan pan.
Pan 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 pan.
All stations.
All stations.
All stations.
All stations.
All stations.
All stations.
This is Motor Yacht Poseidon.
This is Motor Yacht Poseidon.
Haritayı büyüteyim biraz. Gemiyi görüyor musun burada? Mesela işaretiyle yapıyoruz. 1'e 1 ölçüsündedir arkadaşlar. 1/1000 ölçüsünde ölçüyü de buradan ayarlıyoruz.
Stripper ve stringer'ları kullanırken kullanacağımız döşeği, yani bu ne oluyor? Gemimizin büyüklüğüne göre tayin ediyoruz bunu. Bunlar da tabii ki gemi en başta orta blokta, yani şu orta blokta gördüğümüz demiştim, ne demiştim? Bu bize ambar, yani taşıyacağımız yükü taşıyacağımız boş alanda.
Şu an güvenlik amaçlı bir sistemdeyim. Yani bir pres makinesi çalıştırıyorum. En az iki noktadan kontrol edilmesi gerekiyor ki sistem çalışsın. Hareket ettirip kapıyı açmayı deneyeceğim ya da bu butondan. Bakalım. Gördüğünüz gibi. Çektim.
Depodan alıp silindirlere basınçlı bir şekilde gönderip ateşlemeyi gerçekleştiren sistem. Yakıt deposunun ilk elemanı depo.
Türkiye'nin birçok ilinden okulumuza geleceğin denizcileri olmak için öğrencilerimiz gelmekte. 325 öğrenciyle Türkiye'nin en büyük denizcilik liselerinden biriyiz. Uzak illerden gelen gençlerimizin okulda ücretsiz barınma ve yemek hizmeti de bulunmakta. Mezun olan öğrencilerimizin istihdamları çok iyi durumda. Yüksek öğrenimi tercih etmeseler bile uzun yol yük ve yolcu taşımacılığı yapan gemilerde çok rahat iş imkanları olmakta. Mezuniyet sonrasında 6 ay kadar bir uzun yol stajları var ve bu stajlarda 500 ila 1000 dolar arasında bir ücret alıyor gençlerimiz. Mezuniyet sonrasında da 2000 dolardan başlayan ücretlerle çok rahat iş bulabilmekte gençlerimiz. Mezuniyet sonrasındaki bu süreçlerde de okul olarak gençlerimizin yanındayız.
Ben bu sektörü daha önceden de takip ediyordum. Çok sevdiğim bir meslek. Kadın istihdamına çok önem veriyorum. Genelde kadınlar bu sektörü seçmiyor. Fakat bence kadınlar da bu mesleği yapabilirler.
Okulda tek kız öğrencisin galiba. Hani
Evet, tek kız öğrenciyim. Birazcık zor oluyor ama her şey gayet yolunda, gayet güzel. Ben kruvaziyer gemisinde çalışmak istiyorum ya da büyük şirketlerde çalışmak çok isterim. En büyük hayalim de bu.
Çocukluğumdan beri denizcilik benim için bir tutku oldu. Hani, ailemde de dedem güverte dostromosluğu yapıyor. Onunla birlikte hani burada gördüğüm konuları, burada gördüğüm dersleri onunla birlikte de paylaşabiliyorum. Denizcilik her zaman benim için bir avantajdı. Yeni ülkeler keşfetmek, yeni lisanlar öğrenmek, yeni yerleri bilmek, daha büyük gemilerde çalışmak, deneyim, tecrübe kazanmak her zaman benim için bir tutku oldu çocukluğumdan beri. Burada simülatörlerimizde eğitimler görüyoruz. Harita üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Yani bir gemide yapabileceğimiz şeylerin çoğunu burada öğreniyoruz. Okuldan sonra üniversiteye ben kendim fakülteye gitmeyi düşünüyorum 4 yıllık. Hani bu mesleğe devam etmek isteyenler için çok büyük avantajları var. Eğitimini önceden öğrenmiş, bilmiş oluyoruz ve aynı zamanda bize buradan mezun olduğumuzda belirli belgeler veriyorlar. Bu belgelerle bile rahatlıkla iş bulabiliyoruz sektörde.
Burası okulumuzun köprüsü simülasyonu. Bir geminin kumanda merkezi aslında. Yani gemide bulabileceğimiz her gemide olan A noktasından B noktasına gitmesini planlandığı kumanda merkezi diyebiliriz. Derslerimizde teoride gördüğümüz, kağıt üzerinde gördüğümüz, kitaplarda okuduğumuz bilgileri burada uygulamalı olarak simüle etmeye çalışıyoruz. Buradan mezun olduktan sonra ticari gemilerde özellikle 500 gross tonluk vardiya zabitliği unvanına sahip oluyorlar ve buradan yükselebiliyorlar ve gemilerde, ticari gemilerde çalışabiliyorlar.
bilinçli mi tercih ediyor bu bölümü?
Yani aslında bunu bir oranlarsak %80 oranında bilinçli olarak geliyor diyebiliriz. Yani mesleğe bir yerden tanıklık etmiş, bir yerden haberdar olmuş ya da merak etmiş ya da çevresinde denizcilik sektöründe çalışan birileri var ve tercih etmesinde etken oluyor.
Genel olarak ifade etmek istersem, öğrencilerimiz geleceğe olan meslek, zaten atalarımızdan, dedelerimizden salla başlayan deniz maceraları bugün artık üst düzey teknolojilerle donatılmış gemiler mevcut. Karadeniz'in incisi olan Samsun ticaret ayağında, gemi ticareti ayağında bir numaralı şu anda Karadeniz'de. Öğrencilerimiz de mezun olup da Gemiye çıkmak isteyen her öğrenci gemiye çıkmıştır. Ama bunun 2 yıllığını ve 4 yıllık üniversite okuyarak da taçlandırmak isteyen öğrencilerimiz haliyle üniversitelerden stajlarına çıkmakta. Ama liseden gerçekten öğrenciler sektörde çalışmaktalar. Hatta çalıştıkları şirketlerden de teşekkür yazılarıyla beraber geliyorlar bizlere.
Kaldırıyoruz buradaki bütün sigortaları. Elektrikte var oğlum. ES diye geçiyor şu an. Alttakileri de otomasyona ait sigortaları kaldırıyoruz. Fanı çalıştırıyoruz. Evet, şu an gerekli sigortaları kaldırdık. Dizel 1'i seçiyoruz şimdi. Şimdi dizel birimiz çalışmıyor. Gemimiz limanda yükleme yapabilir. Tek jeneratör yeterli olmayacağı için. Evet. Burada Reosta'dan da voltajı 400'e getiriyoruz. Çok hafif çeviriyorsun. Evet, bak oraya. 398.